Sığınmacılara girdik biraz önce. Şimdi hem altılı masada hem de aslında partiniz içerisinde bu konuda farklı görüşler var. Altılı masada mesela Sayın Akşener geri göndereceğiz diyor. Siz 2 yıl içinde göndereceğiz demiştiniz. Ama işte Sayın Davutoğlu dönmelerini beklemek zor diyor. Sayın Babacan göndermek mümkün değil diyor. Bunlar eski açıklamalar olabilir, yenilemiş olabilirler. Dönelim sizin partinize. Mesela Sayın Tunç Soyer birlikte yaşamak zorundayız, bunu öğretmek zorundayız diyor. Veya Bolu Belediye Başkanı Sayın Tanju Özcan zaten ne düşündüğü, ne yaptığı belli. Gelinen aşamada siz sığınmacıların geri gönderilmesi konusunda hala aynı fikirde misiniz? Bunu nasıl yapacaksınız? Ve parti içindeki bu farklı görüşler veya altılı masadaki bu farklı görüşler bu işi zorlaştırmayacak mı?
Şöyle bir sefer 6 partide sığınmacıların insani koşullarda Suriye'ye dönmelerini istiyorlar zaten. Yani hiçbir...
Yani insani koşullar tırnağı içerisinde herkes istiyor ama işte bu insani koşullar ne?
Şimdi şöyle, herkes istemiyor. Erdoğan istemiyor mesela. Erdoğan istemedi. Burada kalacaklar dedi. Sonra ısrar olunca belki de öyle diyor bazen gazetelerde haberde. Kamuoyu yoklaması sonucunda Suriyelilerin gitmesi gerektiği yönde bir eğilim olunca biz de gönderelim dediler. Hı hı. Bunlar gönderemezler. Göndermek istemezler. Çünkü köle gibi Suriyelileri çalıştırmak istiyorlar. Biz öyle değil. Biz Türkiye'nin saygınlığını korumak istiyoruz. İnsani koşullarda ırkçılık yapmadan bu insanları kendi ülkelerine göndermeliyiz. Burada insani koşullarda kendi ülkelerine gönderme konusunda hiçbir görüş farkımız yok.
Nedir insani koşullarda göndermek?
Şimdi bir, önce Türkiye ile Suriye büyükelçiliklerini açacağız. Yani Türkiye buradan Suriyelileri gönderecekse meşru bir organla muhatap olmak zorundadır. Meşru organ onların şu anda hükümet olan organı.
Daha önce CHP'liler gidip görüşmüştü. Yakın zamanda öyle bir şey oldu mu?
Şu anda hayır.
Yani
Şu anda hayır ama yani görüşülebilir. Niye görüşülmesin? Ama önemli olan hükümetin bu görüşmeyi sağla. Yani meşru organların bu görüşmeyi sağlayıp
Bir normalleşme süreci olabileceği söyleniyor son dönemde.
zaten onun yolu da açılıyor sanki, evet.
Yolu açıldı. Tekrar Suriye rejimiyle normalleşme yolunda görüşmelerin başlayabileceği.
Tabii. Kim söyledi? Kim söylediği için? Putin söylediği için.
Siz
Benim dediğim için değil. Putin söyledi. Görüşeceksin dedi. Tıpış tıpış gidip görüşecek. Niçin? Kendisine ta en baştan yanlış olduğunu söyledim Suriye politikasını. Yapmadığı hakaret kalmadı. Yanlış yapıyorsunuz ya kardeşim. 24 saat içinde gideceğim. Efendim Emevi Camii'nde namaz kılacağız. E buyur git kıl bakayım. Ne yaptın? Gidebildin mi? Gidemedin. Ne oldu? Sen oraya gidecekken 3 milyon 600 bin Suriyeli buraya geldi. Bu mudur başarı Allah aşkına? 33 askerimiz şehit oldu. Vuran Rusya'ydı.
Nefesi nerede aldın? Putin'in orada. Ne yaptı? Kapının önünde bekletti seni. Kronometreyi açtı. Kaç dakika Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığını beklettiğini bütün dünyaya seyrettirdi. Ya sıkılmadan görüştü ve geldi. Ya şehit olan bizim askerimiz ya. Sen oraya niye gittin? Eğer birisi bir hesap verecekse, birisi sana bir bilgi verecekse açar telefonu bilgi verir. Oraya gittin. Daha buna benzer. Kendisine dedim ki Suriye ile otur, bir uluslararası Suriye konferansı düzenle. Kendisine önce nasıl düzenleyeceğiz dedi. Kendisine bir mektup yazdım. Suriye konferansının nasıl düzenlenmesi gerektiğini, içeriğinin ne olması gerektiğini oturduk yazdık. O zaman Dışişleri Bakanlığı'ndan, emekli bürokrat arkadaşlardan da bilgi alarak bunu yazdık gönderdik. Yapmadı. Sonra biz düzenledik. Biz düzenledik, gene kıyameti kopardı. Şimdi Putin söyledi. Selamı çaktı. Niye görüşmeyelim diyor. Düne kadar her türlü hakareti yapıyordu.
Sizce rakamlar karışık. Kaç milyon sığınmacı var sizce Türkiye'de?
Yani kaçak göçmen hepsini düşünürseniz, yani resmi statüde sığınmacı
Kaçak göçmen hepsi Pakistanlı. Çünkü mesela Ümit Özdağ diyor ki 13 milyon diyor.
Ya bir sefer şimdi 10 milyonun altında değil. Yani Pakistan, yani denilen rakamlar, gerçek rakam.
O rakama yaklaştık o zaman Ümit Bey'in söylediği. Yani evet.
Çünkü
10 milyonun üstünde mi olduğunu düşünüyorsunuz toplam?
ya en az 10 milyondur. Yani Afganlı, Suriyeli, Afrikalılar var. Bunlar için en kalabalık grubu olan Suriyeliler.
Suriyeliler.
Galiba ikinci sırada Afganistan'dan gelenler.
Hı hı.
Afganistan'dan nasıl geliyorlar? 1000 küsür kilometrelik İran toprağını aşarak geliyorlar. Nasıl geçiyorlar? Gittim sınıra. Kapıya gittim Van'da.
Bunu gözlemek için mi gittiniz?
Yani gittim sorayım ya bu Afgan şeyler, kaçaklar nasıl geliyor bizim ülkemize?
Hı hı.
Sordum. Oradaki görevlerde buradan geçmeleri mümkün değil dedi. Çünkü pasaport kontrolü yapıyoruz burada. Nasıl geçiyorlar? Sınırdan. Peki sınırda karakollar yok mu? Var dediler. Bir karakol diğer karakolu görüyor. Ayrıca kameralar var.
Evet.
Peki nasıl oluyor da insanlar akın akın geliyorlar? Şunu yaptık. Sınır namustur diye. Bütün sınırlarda bu vardır. Orada hudut namustur diye yazar. Peki nasıl oluyor? Yol geçen hanına döndü. Orada da bizi suçladılar. Van Gölü'ne gidin. Van Gölü'nde bir sürü Akdeniz'de nasıl Suriyeliler, diğer sığınmacılar ölüyorsa Van Gölü'nde de insanlar öldü.
Evet, ne yazık ki.
Kazalar oldu daha önce.
Nasıl oluyor bunlar geçiyorlar? Çünkü insan kaçakçılığı var. Çünkü sınırlar yol geçen hanına dönmüş. Bugün parayı verin, istediğiniz yere sizi kaçakçılar götürür ve getirir.
Peki
Sınıra da sahip çıkmıyor. Ya devletine sahip çıkmıyor bu yönetim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları yol geçen hanı. Parayı verin, istediğiniz adamı getiriyorsunuz. Parayı verin, istediğiniz adamı hapisten çıkarıyorsunuz. Yurt dışına götürebiliyorsunuz yani. Zindaşti böyle kaçmadı mı?
Zindaşti böyle çıkmadı mı? Bastırdı parayı. Girdi milletvekili araya. Hakim de itiraf etti. Telefon ettiler, ben çıkarmak zorunda kaldım dedi. Sezgin Baran Korkmaz nasıl gitti? Ne söyledi İçişleri Bakanı? En yukarıdan en aşağıya kadar oturduk, karar verdik. Sonunda çıkardık diyor yurt dışına. Şimdi yurt dışına çıktı diye pişman oldular. Niçin? Amerika'da istedi diye. Şimdi istiyorlar Sezgin Baran Korkmaz gelsin. Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlığına hacizi kim kaldırdı? Kim yazıyı yazdı? Kim çıkmasını istedi? Birisi Anayasa Mahkemesi üyesi, birisi Adalet Bakanlığı'nda bakan yardımcısı. Şimdi siz millete dönüp diyeceksiniz ki biz devleti adaletle yönetiyoruz. Hayır efendim, siz çetelere hizmet ediyorsunuz. Açık söylüyorum. Çetelere açıkça hizmet ediyorlar. İstiyorum bari bu konuda da bir dava açsınlar da çetelerin bütün dosyalarını bir savcının önüne koyalım. Bakalım ne diyecek.
Siz YSK'da olmayan bilgiler bizde var dediniz. Çok da tartışıldı o dönemde.
Evet.
Sığınmacıların ya da sonradan vatandaşı olanların bir kısmının seçimlerde oy kullanacağına dönük eleştiriler var.
Şimdi bu Suriye'de şunu bir bitireyim. Suriye'de
Evet, aslında şunu soracaktım. Siz nasıl göndereceksiniz diyecektim ama bilmiyorum.
ha evet.
Yani bir de o YSK meselesine,
Şimdi Büyükelçi tabii açarım, onu da
Büyükelçilik açacağız
evet.
açarım.
diyorsunuz.
Karşılık büyükelçilikleri açacağız. Ondan sonra onların evini, yolunu, okulunu hepsini yapacağız. Bizim müteahhitleri yapacak. Avrupa Birliği'nden alacağımız fonlarla bunu yapacağız. Avrupa Birliği'nin istediği sadece siz şeffaf olun. Parayı nereye harcadığınızı bize bildirin. Parayı nereye harcadığımızı bildirirsek, şeffaf olursak onlar da istiyorlar zaten.
Ama %80'i dönmek istemiyoruz, dönmeyiz diyorlar.
Şimdi geleceğim, oraya da geleceğim.
O nasıl yapılacak? Evet.
Şimdi yolu var mı? Var. Okulu var mı? Var. 3, can ve mal güvenliğini sağlamamız lazım. Yani bunlara tekrar yeniden bir saldırının olmaması lazım. Can ve mal güvenliğini sağlayacaksınız. Kıbrıs'taki gibi. Nasıl? Kıbrıs'ta yıllardır tam bir huzuru var. Başka? Onlara iş yeri yaratacaksınız. Bizim Gaziantep'li iş adamlarımızın orada çok güzel fabrikaları vardı. Diyeceksiniz ki o fabrikaları yeniden çalıştırın. Sizden tek istediğimiz kazandığınız dolarları Türkiye'ye getirin. Bu kadar basit. Ha bu neden 2 yıl diyoruz? Bunların yapılması belli bir zaman aldığı için. Bakın biz akılcı politikalarla yapıyoruz. Öyle bindireceğiz otobüse bunları göndereceğiz. O olmaz. Şimdi o Türkiye'nin saygınlığına zarar verir. Türkiye'nin itibarına zarar verir. Türkiye demokratik bir ülkedir. Türkiye insan haklarına saygılı bir ülkedir.
Ne kadarını bu
Türkiye ırkçılık yapamaz.
gönderebileceğinizi düşünüyorsunuz? Ne kadarını sığınmacıların gönderebileceğinizi düşünüyorsunuz?
Ben bu konuda bunları açıkladıktan sonra İstanbul'dan bana Suriye'den gelen, kaçan gelen bazı parti liderleri, kadın örgütleri, sivil toplum örgütleri beni davet ettiler. Dediler ki bizi nasıl göndereceksiniz? Biz gitmeyiz.
Anlattım, size anlattığım gibi. Böyle yaparsanız hiçbirimiz burada kalmayız. Hepimiz gideriz kendi ülkemize.
Dediler size.
Burada aç geziyoruz dediler.
Siz Esad'la görüşmeye gider misiniz?
Efendim?
Esad'la görüşmeye gider misiniz?
Niye gitmeyeyim?
Yani ya da planlıyor musunuz böyle bir şey diye sorayım.
Yani şey olursa, yani inşallah geleceğiz iktidara, bütün sorunları çözeceğiz. Esad'la da görüşeceğiz. Bakın, Orta Doğu halkları bizim akrabamız. Orada Kürtler var, bizde de var. Araplar var, bizde de var. Ezidiler var, bizde de var. Türkmenler var, zaten bizler de Türküz. Şimdi Orta Doğu halklarıyla niye kavga ediyoruz? Neden birbirimizi öldürüyoruz? Egemen güçler silah satsın diye. Türkiye neden bu tuzağa düşüyor? Neden birilerinin talimatıyla iş yapıyor? Neden Erdoğan çıktı, AK Parti grup toplantısında Obama'ya seslendi. Beni neden Suriye'de yalnız bıraktınız? Sizin dediğinizi yaptım dedi. Hiçbir emperyal güç ateşi eliyle tutmaz, maşa kullanır. Maşa kim? Beyefendiydi. Gitti, Suriye'ye girdi. Hadi buyur bakayım.
Ancak